Alıyorum.
Aa vallahi var lan.
Aa var var.
Dur. Dinleyip geliyorum. Sikmiş beni kral.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama yirmi senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şey. Bana geliyor bırakıp otuz biri bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden otuzumda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. <laughs>
Bu muydu? Çok yaratıcıymış lan. Abi şöyle gelişir yazıyorum abi. Gelişir. Hakkını yemeyelim şimdi çocuğun. Gelişir. Bunu nasıl efsane demişler lan? Adam dümdüz küfretmiş la. Böyle mi olması gerekiyor?
Oguzbuk bizi dolar beş nokta otuz yedi süper chatledi. Çok güzel olmuş la sardı de sefegi sedefe.
Bir şey soracağım Etsu. Bu şekilde mi olması gerekiyor?
Neyin abi?
Böyle dümdüz küfür mü etmemiz gerekiyor? Yani sadece dış görünüşümle dalga geçti. Başka bir şey diyemedi. Ben bunun dış görünüşüyle ilgili hiçbir şey söylemedim.
Yani bilmiyorum ki şimdi ne desem yalan olur. Ben ya biraz hazır da gibi geldi.
Bu, bu raconu bu muymuş?
Ben tam bilmiyorum tabii de.
Abi sen East Coast musun West Coast mu?
Yani
West Coast abi.
saat on bir buçuk. on birde kayıt bitmiş olsa yedide başlasa yazmaya.
Bir daha dinliyorum abi. Bir daha dinliyorum.
Bir, bir daha bir tur daha bin.
Bir daha dinliyorum abi. Bir tur daha binelim yarrağına kontranın. <laughs> Bindim abi.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra.
Bir o beni bir ben onu süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama yirmi senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şeyi. Bana geliyor bırakıp otuz biri bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam
Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Yani L G B T mi diyor. Herhalde öyle bir şey demeye. Çok güzel abi.
ki çek kart. Benim gibilerde para bok like.
Lirikleri yazmamış mı altına?
Ha?
Altına yazmamış mı sözleri?
Yok oğlum, sikmiş atmış adam. Manyak mısın?
Anlayan anlasın şarkıdan amına koyayım.
Çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden otuzumda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. <laughs>
Abi daha yaratıcı bir şeyler beklerdim ya. Vallahi moral, moralim şeyden bozuldu.
Sen şeyi fark ettin mi?
altmış beş yaşındaki dayılar var mesela, A K P'li dayılar. Onlar da bana söveceklerinde ya şişko diyorlar ya da internette dileniyorsun diyorlar.
Bir de göt atıyorsun diyenler var.
Bir de göt atıyorsun diyorlar. Yani aynı be abi. altmış beş yaşındaki A K P'li dayıdan hiçbir farkın yok be kontra. Üzüldüm lan. Eve internet bağlatsaydın keşke. Üzüldüm vallahi üzüldüm. Üzüldüm. Bir de kalemi, kalemi serttir, kontra siker falan filan de.
Aa bence iyi.
Bu muydu lan? Üzüldüm lan. Vallahi altmış beşlik A K P'li dayı gibisin be. Üzücü lan.
İyiydi kabul et diyen var.
Arkadaşlar size yemin ederim iyi olsa kabul ederdim. Derdim ki ulan adam ne güzel şeyler düşünüp de söylemiş.
Oğlum bir kere adam şey olsa yayında açmazdı yani. Bunu bile düşünmeden ne bileyim ya. Garip. Neyse.
Yok sen beni savunma. Sen savununca çok cringe oluyor.
Ben İyiydi abi kabul et abi.
Sen sus da yani.
E, Kabul edeceksin amına koyayım.
<laughs> Hayır bir şey değil mi? Gerçekten iyi olsa kabul ederdim.
Adam sikmiş Jahrein.
E, abi derdim ki kontra sikmiş derdim de arkadaşlar şöyle bir şey.
Pis amına koyayım ya.
Arkadaşlar ben zaten yıllardır aynı argümanları altmış beşlik A K P'li dayılardan duyuyorum. Hiçbir etkisi yok üzerimde yani. Şişko, okey, bunu duymadığım gün yok zaten. De, göt sallıyor.
Sen o götü salladın ya.
Bunu ya bir sus artık, ananı sikeceğim senin de. Bir sus, bir şey anlatıyorum ya. Şişko her gün duyuyorum. Göt sallıyor, her gün duyuyorum. İnternette dileniyor, her gün duyuyorum. Her Allah'ın günü duyuyorum. Yani bu üçünden başka bir şey de sunmamış. Bir de herhalde gay demeye çalışmış bana. Ee, onu da Gaga Bulut söylüyordu. Gaga Bulut'la aynı seviye işte yani. Anlamadım ki. Bir de herhalde gay demeye çalışmış. Renkli bayrak muhabbeti o sanırım. Bu yani.
Hiç etkilenmedim ya. Canın yandı değil mi Ceho? Vallahi yanmadı. Şu an çok cringe oldum. Hakikaten. Keşke böyle hiç duymadığım farklı bir şeyler söyleseydi, deseydim ki abi kontra dedikleri kadar kalemi güçlü, sikici bir M C'ymiş derdim ama e, çok tırt bir zargana çıktı yani. Hiç, <laughs> hiç etkilenmedim. Gelişir. Çalış bunun üstüne kontra. Olur bir şeyler kardeşim. Kötüydü ya. <laughs> Yok. Salıyı bekle. Salı, yapmış ya oğlum adam. Evet, biraz acele etmiş. Keşke o da yirmi dört saat bekleseydi ya. Şeyler yazsa. E bu internette para dileniyorsun diyor ya, kendisi ne yapıyor YouTube'da? Dilenmiyor kanka. O dilenmiyor oğlum. Manyak mısın? İnternetten biz para kazanıyoruz. Bizimkisi dilencilik. Onlarınkisi sanatçı oğlum adam. Ne diyorsun amına koyayım? Ne alaka amına koyayım? Aynı şey mi? Kemal yorumluyor abi. Oo sikmiş diyecek şimdi, ben biliyorum Kemal'i.
Bana geliyor bırakıp otuz biri bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay?
Bak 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 nasıl hoşuna gitti Kemal'in.
Okay Jaho.
Bak bak bak.
Jaho are you okay?
Baba. Bak baba.
Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart.
Nasıl hoşuna gitti baba.
Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden otuzumda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım.
Bakalım onu yapacak mı?
Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay?
Bir şey yazdı, ayıp olmuş.
Ben
<laughs> Oğlum bunun kültürü bu ya, bunun olayı bu zaten, anladın mı?
O köşesizliği yapma Kemal. Yapma.
Jaho are you okay? Okay Jaho.
Onu yapma.
Buyurun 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 buyurun. Ben dedim bu iş makaralaşacaklar bak bir dakika.
Şimdi bak. Bu şarkıya göre Kemal de dilenci. Aynı işi yapıyoruz çünkü.
Fazla bir şey değil. O muydu o? Değil mi? Ben hatırlıyorum.
Hayır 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 o değil onun dediği şey o.
Sen niye yükseldin?
Salak. O değil. Şimdi bu mal bir şey der
Abi ne diyecek?
Şarkının sözünü söyledim.
kanka bir de.
Maymun herif. Hadi gel aç şu oyunu ya.
Aynı şarkıyı yapıyorlardı ya sürekli.
Tamam kanka.
Şimdi ikinci ikinci diss gelir.
Şey vardı bir de.
Buradan ikinci diss e, Jahrein'den.
Şey şey gibi değil mi bu? Çimpi kendi müzisyen.
<laughs>
Yine olan
Almancı.